Arkadaşlar hoş geldiniz. Günlük para kasma işlemimize başlıyoruz. Çarımız saatlerdir pazarda. İtemlerimizin yarısı gitmiş, yarısı gitmemiş. Satılmayan itemlerimizi bankamıza atalım, farmımıza başlayalım. Yaklaşık bir beş yüz melik itemimiz var satılacak. Bankada da itemlerimiz var. dört G B de bizde var. dokuz G B para yapar. Bununla bir tane artı üç küpe alacağız. Küpelerimizin değeri on sekiz G B. Biz on sekiz G B yirmi beş günde ancak kasabiliyoruz. O yüzden biraz sabırlı olmak lazım. Knight Royale'e gireceğiz. Bu etkinliği de yapıyoruz. Knight Royale etkinliğimiz bitti. Soul gemlerimizi aldık. Buradan iki tane kanat alacağız. altmış dokuz tane soul gemimiz oldu. Biriktiriyorum arkadaşlar. Etkinlik başlayalı iki gün oldu. Her türlü iki üç tane kanat alırız biz. Depolayacağız. Birazcık pot yapacağız. Ondan sonra farm'a geçeceğiz. E M C'ye geçtim. Potlarımızı depoladık. Birleştirdik. Tam sekiz bin beş yüz tane pot yaptık. Biz günde sekiz saat farm yapıyoruz. Ortalama iki bin beş yüz tane can potu gidiyor. Bu bize dört gün yetecektir. Ondan sonra tekrardan yaparız. Evillere gitmesek çok daha az can potu harcarız. Evillerde çok fazla can potu gidiyor. Bazen bin altı yüz damage vuruyorlar. Daha vaktimiz var. Birazcık gidelim farm yapalım. Sonra bosslarımız atılacak. Estant'a gidelim. Estant Ağustos'una geçtim. Burada bir on dakikalık farmımız olacak. on dakika sonra bosslar geliyor. Bossları keseceğiz. Ondan sonra bir yarım saat daha takılacağız. Bu sefer de C Z'de etkinlik boss'umuz gelecek. Onu da devirdikten sonra free on M'lik kazancımız olacak. Şimdi şu avcı birlikte keselim. Buz düşürmeye çalışalım. on dakika takılacağız burada. Ne gelirse. Devam. Bosslarımız atıldı. Buraya savula düştü. Arkadaşlarla birlikte kestik. Bize üç bin X geldi. Ancak hiç kimseye bir şey atmadı. Hemen şu dağın tepesine bakacağım. Snake Queen var mı? Yoksa biraz daha boss arayalım. Burada boss yokmuş. Şu tarafa gidelim. Arka tarafta sanma buldum. Bunu da devirdik. Bize beş bin X geldi. Bayağı güzel X topladık. Ama kutuyu alamadık. Biraz daha boss arayalım. Çöle geldim. Çölde Harpy Queen'imizi bulduk. Bunu da devirdik. Yine bize bir şey atmadı. Şurada ejderi keselim. Ondan sonra avuçlara farm'a gideceğiz. Bosslardan sonra tekrar Ağustos'una geçtim. Burada farmımıza devam ediyoruz. İlk drop'umuz boss'umuz geldi. Burada biraz takılacağız. C Z'de ağaç boss'umuz atılana kadar burada farm yapacağız. Felo'ya gittim geldim arkadaşlar. Hiç yaklaştırmıyorlar bile. Burada takılalım. Bir tane boss'umuzu aldık. İki tane de M S'miz var. Çöplerimiz de var. Bunların hepsini satacağız. Devam edelim.
Tamire geldim. Gelmişken çöplerimizi satacağız. Klandan bir arkadaş Draki'den iki tane süper düşürmüş. Biz daha önce iki tane süper düşürmüştük. Düşürür düşürmez hemen yorumlarda G M destekli, G M özel destek vermiş diyenler oluyordu. Acaba bu arkadaşa mı G M destek vermiş? S birde ağaç boss'umuz atıldı. Gitmeye çalışıyorum. Aşırı lag var arkadaşlar. Gitsem bile mage'ler hemen kesiyorlar. Bu etkinlik tamamen mage'lerin işine yaradı. Şu lag'da asaslar, varıyorlar pek bir şey yapamaz ama mage'ler nova atıp elli kişi birden öldürüyorlar. Aşırı lag yapıyorlar. Birazdan D C olacağız. Oyun çöküyor. Birkaç kere böyle oldu. Boss'a gitmeye çalışırken D C oldum arkadaşlar. Bu etkinlik olmamış gibi. D C'den sonra oyuna girmeye çalışıyorum. Tekrardan D C olduk. Oyunumuz çöktü. Keşke bu etkinliği Maradon'da yapsalardı. on numara olurdu. Oyuna girdik. Boss'umuzu kaçırdık arkadaşlar. Üzerimizde iki tane M S vardı. Avuçlardan düşürdüğümüz. İlk M S'den bir şey alamadık. İkinci M S'mizden de bir şey alamadık. Karuslar çok rahat bir şekilde ödüllerini alıyorlar. Humanlar alamıyor. S ikiye geçtik. C Z'mizin açılmasını bekliyorum. beş dakika var. Ağaç boss'u atılacak. Bu sefer de onu kesmeye çalışıp ödülümüzü almaya çalışacağız. Oyunda dengesizlik var arkadaşlar. Humanlar otuz kişi ise Karuslar yüz kişi. Olmuyor. C Z'ye geçtik. Ağaç boss'unun kesilmesini bekliyorum. Arkadaşların içine girdim. Burada kendimi kamufle ettim. En azından asaslardan, warrior'lardan kurtulmuş olduk. Bizi seçemezler arkadaşlar. Seçmeleri çok düşük. Burada kendimizi kamufle ettik. Meşlerin novalarına karşı da dayanabileceğimizi düşünüyorum. Yanıma bir tane Price aldım. Undi'miz var. O bize heal atacak. Ben de kendime can potu basıp minöre abanacağım. Meşlerin novasından kurtulabiliriz diye düşünüyorum. Ancak bazen bir parti warrior'lar geliyor. Yere vuran warrior'lar. Onlar gelirse herkes ölür. Burada biraz takılalım böyle. Ağaç boss'umuzu devirmeyi başardık arkadaşlar. Ödülümüzü aldık. on meli kutumuz geldi. Bir üç dört kere kesildik. Çok sıkıntılı bir durum. Karuslar çok rahat bir şekilde kutularını alabiliyor ama humanlar alamıyor. Oyunda güç üstünlüğü var. Bosslardan sonra C Z'de bir tur attım. Evillere, avuklara baktım. Boss slot bulamadım arkadaşlar. Çok kalabalık. Estan kargoya slotumuza geldik. Burada farmımızı yapacağız. Night Royale başlayana kadar bir kırk dakikalık, kırk beş dakikalık farmımız olacak. Başlangıç saatimiz yedi kırk diyelim. Ne atarsa üç M, beş M ne gelirse. İlk drop'umuz geldi. Elemental Scroll'umuzu aldık. Güzel. Devamı gelsin. Bir drop daha düşürdük. İkinci drop'umuz ilk M D'miz de geldi. Devam. Bir tane daha drop düşürdük. Üçüncü drop'umuz. İkinci Elemental Scroll'umuz. Bir drop daha düşürdük. İlk M S'miz geldi. M S'lerimizi biriktirelim. En son şansımızı deneyeceğiz. Bir önceki bölümümüzde altı tane M S'ye girmiştik. Hiçbir şey düşürememiştik. Şu gargoyleyi de bir devirelim.
Silahlarımızın tamiri geldi. Ton çektim. Değerli bir drop düşürdük arkadaşlar. Ben bunu sonradan fark ettim. Şöyle gösterelim. Weight Hammer artı yedi M P rekli. Bir sekiz dokuz M'lik değeri var. Güzel oldu. Birkaç gündür hacker düşüremiyorduk. Bunu düşürdük. Satarken pazardan gösteririz. Ölüsü sekiz M diye biliyorum. Kürümüzü alalım. Slotumuza gidelim. Güzel oldu. Gargoyle slotunda kasmaya devam ediyoruz. Bir tane daha drop düşürdük. M D'miz geldi. En son tamire gitmiştik. İlk kestiğimiz. Çantamız doldu. Çöplerimizi satıyoruz. altı yüz elli K'lık çöp sattık. M D'leri bankaya atacağım. Onların yerine B E S alacağım. Yer açılsın. Bir drop daha düşürdük. İkinci M S'miz de geldi. Umarım bugün M S'lerden bir şey alırız. Kürümüzü alalım. Free damage yemeyelim. İki tane M S'miz oldu. Gayet güzel. Bir drop daha düşürdük. M D'miz geldi. Night Royale vaktimiz de geldi. Tıklamayı başardık. Bu etkinliği de yapacağız. Son altı dakikamız. altı dakikada iki tane drop bekliyorum. Bir tane daha drop düşürdük. M D'miz geldi. Gayet güzel. Son beş dakikamız. Bir tane daha drop atarsa yeterli olur. Seri seri droplarımızı yine alıyoruz. Gargoyle farmımızın sonuna geldik. Toplamda bir M'lik çöp sattık. Çantamızı açalım. altı M'lik malzeme düşürmüşüz. bir M'lik çöp satmıştık. yedi M'lik kazancımız var. sekiz M'de bu etse on beş M'lik kazancımız var arkadaşlar. Tam bir saat oldu. bir saatte on beş M para, iki tane de M S. Gayet güzel. Night Royale'imize gireceğiz. Bakalım ne olacak. Yine safe oynayacağız. Night Royale'imiz bitti. Öldük. Soul gemlerimizi aldık. Son beşe girmeyi başardık. Bakalım son beşe girince ne kadar soul gem veriyormuş. Üzerimizde yetmiş tane vardı. doksan yedi tane olmuş. yirmi sekiz tane geldi arkadaşlar. Üzerimizde altmış dokuz tane vardı. yirmi sekiz tane soul gem alabildik. F T'ye gidelim. Akşam F T'sine girmeyi başaramadık. Girseydik free kazancımız olacaktı. Üzerimizde iki tane M D var. Gargoyle'den düşürmüştük. Buna bir artı basalım. Kurtarmaya çalışalım. Anvil'e geçtik. Ufak bir artı basma işlemi yapacağız. Gargoyle'den kastığımız iki tane M D'miz var. Bunları artı altıya basıp kar etmeye çalışacağız. Akşam F T'sine girmeyi başaramadık. Buradan kar edebilirsek onu da kurtarmış olacağız. Çantamızda üç M'lik malzeme var. Artı altı yapabilirsek on M para ediyor. yedi M kar bırakıyor arkadaşlar. F T'yi kazanmışız gibi oluyor. Bunu güzel artı beşe kadar getirdik. Şimdi şunu basalım. İkisini de artı altı yapmamız lazım. Yoksa diğerini artı yediye kadar zorlayacağım. Bakalım ne olacak. dört yaptık. Güzel, beş oldu. Hemen şunu altıya atıyorum. Güzel, altı yaptık. Şimdi bunu yakarsak altı yaptığımız yediye atacağız. İki tane peş peşe yakmaması lazım. Bastım.
Güzel. Geçirdi. Hiç aksiyona gerek yok arkadaşlar. İki tane M D'mizde artı altı yaptık. Buradan yedi M'lik bir kazancımız var. Kardan kar ettik. En son Night Roll'e girmiştik. P T'den buraya geldik. Güzel. Gargoyle Sultan'dan iki tane M S almıştık. İlk M S'mizin boss'unu kestik. Hiçbir şey düşüremedik. İkinci M S'mizden de bir şey alamadık. M S'ler çok kötü gidiyor. Bir şey alamıyoruz. Çöplerimizi satalım. J R'mize gidelim. üç K'lık. J R'mize girdik. iki tane Priest'ımız, bir tane Warrior'umuz, iki tane Mage'imiz var. Güzel bir parti geldi. Elimizden geleni yapalım. Rap'li adamlarımız var. Güçlü adamlarımız var. Kazanabiliriz. Aleykümselam kardeşim. Devam. Deveye kadar geldik. Kestik. Canının yüzde doksan sekizini biz aldık. En son Karuslar geldi. Kese attılar. Bakalım kazanabildiler mi? Birkaç kere böyle yaptılar. Kutuyu çaldılar. Biz bir kere bile çalamadık. Bakalım ne olacak. İki tane gem alabildik. Buradan silver gemlerimizi alırsak hoş olur ve aldık. Güzel. Bir on M'de buradan kazanmış olduk. Gidelim bossları bekleyelim. Bosslarımız atıldı. Sanmayı devirdik. altı bin X geldi ancak kutuyu alamadık. Gerçi hiç kimseye bir şey atmadı. Kutuyu alsaydık da bir şey alamayacaktık. Biraz daha boss arayalım. Burada bosslarımızı bulduk. Sağımda Harpy Queen var. Solumda Talos var. Bekleyelim millet gelsin. İkisini de devirelim. Hatta geldiler, hemen bir girişelim Talos'a. Talos'u, Harpy Queen'i ikisini de devirdik. Hiç kimseye bir şey atmadı. Çöle gideceğim. Troll King'i bulalım. Biraz daha boss arayacağım. Bosslardan sonra tekrar C Z'ye geçtim. İlk drop'umuz Weapon Breaker'ımız. Bir on dakika kasıp çıkacağım arkadaşlar. Ağaç boss'unu beklemeyeceğim. ikide atıyor. Tekrardan selamlar. Sabah J R'sine kalkamadık. iki saatlik farmımız olacak. Başlangıç saatimiz sekiz kırk geçiyor. iki saat takılacağız. Ondan sonra bitireceğiz. Bir otuz kırk M kasarsak iyi olur. C Z'de bir tur attım. Boş slot bulamadım. Herkes ağaç boss'un atılmasını bekliyor. Ondan dolayı boş slot yok arkadaşlar. Gargoyle'ye geçtik. İlk kestiğimiz Gargoyle'den birinci drop'umuz M D'miz geldi. BİM'e. En son D C flashlarımıza bastık. Oradan C Z'ye, C Z'den buraya geldik. Güzel. Bosslar atılana kadar burada takılacağız. Ağaç boss'u. Bir on dakika sonra ağaç boss'umuz atıldı. Hemen C Z'mize gidelim. Buradan free kazancımız on M'lik drop'umuzu almaya çalışalım. Biraz zor ama. C Z'ye geçtik. Etkinlik boss'umuzun ölmesini bekliyorum. Buraya geldim arkadaşlar. Bilerek öldüm. elli kere gidip gelmenin bir manası yok. Zaten kesiyorlar. Burada bekleyeceğim. Canı yüzde on olduğunda kalkıp geleceğim. Herkes böyle yapsa meşlerin istediği de olmaz. Bekleyelim. Biraz bekledim. Ağaç boss'umuzun canı yüzde on beşlere düştü. Kalkıp gelmeye başlayalım. Çok fazla lag var. Kalkamıyoruz bile. Bakalım ne olacak.
Etkinlik boss'umuz öldü. Biz de kutumuzu aldık. on M'lik ödülümüzü almayı başardık. Çok uzaklardan aldım arkadaşlar. Yeni bir bilgiye sahip olduk. Demek ki çok uzaklardan da kutuyu veriyormuş. Ta şurada kesildi. Ben buradaydım. Bana ödülü verdi. Çok sıkıntılı işler. Karuslar rahat rahat ödüllerini alıyor. Humanlar alamıyor. İyi oldu. on M kazancımız var. Tekrar evillere geçtim. Bir drop daha düşürdük. Weapon Breaker'ımız yaklaşık bir kırk dakikadır kesiyoruz. Biraz daha kesip bırakacağım. C Z doldu. Slotumuza K S C'ler geldi. Ben de saldım. Zaten bir şey atmıyordu. Draki'ye girdik. İlk drop'umuz Weapon Breaker'ımız. Bu bizim son giriş hakkımız. Flash'ları da basmamışız. Dün bu çarımın Draki'sine iki defa girmiştim. Sadece iki tane materyal düşürebilmiştik. Son bir hakkımız kalmıştı. Ona da girdik. Bir tane Weapon Breaker, bir tane M S aldık. D C Flash'sız. Şimdi bitireceğim arkadaşlar. İtemleri toplayalım. Farmımızın sonuna geldik. Videomuzu bitireceğiz. İtemlerimizi üzerimize aldık. Saatimize bakalım. Saatimiz on bir. Erkenden gidiyoruz. Bugün biraz işim var arkadaşlar. Normalde bir iki saat daha farm yapıp öyle bitirirdik. Sabahleyin de kalkamadık. Bu videoda yaptıklarımız akşamleyin beş saat farm, iki buçuk saatte sabahleyin farm yaptık. yedi buçuk saatlik bir farmımız oldu. Aldığımız dropların hepsi bunlar. iki tane artı altıya M D bastık. Wade Hammer düşürdük. Etkinlikten iki tane kutu alabildik. Ben hepsini hesapladım. Tam altmış beş M'lik bir karımız oldu. Şimdi pazarımızı kuracağız. Akşam erken gelebilirsem tekrardan bir video çekeceğiz. Çıkmadan pazar S C'mizden düşürdüğümüz Wade Hammer'ın fiyatına bakıyoruz. Pazarda bir tane var. S üçteyiz. on M'ye koymuş. Ben de sekiz M'ye koyacağım arkadaşlar, satılsın. Bir sonraki videomuzda da bekleriz diyelim. Bitirelim. Şimdi itemlerimizi satacağız. Bayağı bir itemimiz var. Bunların satılması lazım. Akşam tekrardan geliriz. Devam ederiz.